Arkadaşlar merhaba, iyi günler diliyorum hepinize. Ben Ömer Faruk Ursavaş, TÜBİTAK Bilim İnsanı Destek Programları Başkanı. Bugün sizlerle beraber yirmi iki elli lisansüstü bursları performans programımız hakkında konuşacağız. Ee, dilerseniz önce bu programla ilgili açıklayıcı bilgilere e, kurumumuz web sayfasından nereden erişim sağlıyoruz ona bir bakalım. E, sayfamıza girdikten sonra burslar sekmesindeki lisansüstü eğitim bursları linkine tıkladığımızda e, burada yirmi iki elli lisansüstü bursları performans programını görüyorsunuz ve ilgili program web sayfasına gelmiş oluyoruz. Program web sayfasında çağrı duyurusuna bakmanızı isteyeceğim. Yine bu çağrı duyurusunda yer alan bazı bilgilerin gruplanmış olarak yer aldığı yan, e, yan taraftaki menüyü de incelemenizi isteyeceğim. Sizler tabii ki bu süreç içerisinde e, pek çok kez programı incelediğinizi düşünüyorum ve e, bu vesileyle tekrardan üzerinden geçmeyeceğim. E, neden bu videoyu bugün çektik ve bugün siz izliyorsunuz? Biliyorsunuz biz e, programı duyurduğumuzda Şubat ayıydı ve e, performans dönemlerini altı aylık dönemlere bölmüştük. Şubat-Temmuz arası performanslarımızı da bir Ağustos on dokuz Ağustos tarihleri arasında e, sizden alacağımızı söylemiştik. İşte şimdi o safhadayız. Peki ben bu programa nasıl başvurabilirim kısmına bakacak olursak, e, TÜBİTAK Bilim İnsan Destek Programları Başkanlığı'nın e, daha öncesinde bu burslara e, başvurduğunuz süreçten de aşina olabileceğiniz bir sistemimiz var bizim. Bu sistemimizin adı TÜBİTAK BİDEP Başvuru ve İzleme Sistemi. Evet, başvuru ve izleme sistemimizde sisteme giriş yapıyoruz öncelikli olarak. Sisteme giriş yaptığınızda e, karşınıza gelen ekran sizin daha önceki başvurularınızı gösteriyor. Ancak bizim bugünkü işlemimizi yapacağımız sekme BİDEP programlar. BİDEP programlara tıkladığımızda e, birazdan göreceksiniz. E, şu anda Bilim İnsan Destek Programları Başkanlığı'na dair başvuruya açık programları göreceksiniz. Arzu ederseniz bu üstteki menüden kişisel bilgiler, banka hesap bilgileri veya kullanıcı bilgi değiştir gibi işlemleri de yapabilirsiniz. Evet, değerli araştırmacılarımız, biz e, burada başvuruya açık programların yanındaki bu artıya tıkladığımızda şu anda açık olan programları görüyorsunuz. Buradan yirmi iki elli programımı bulmam gerekiyor ve buldum. Hemen sağ tarafta görmüş olduğunuz başvur butonuna tıkladığımızda artık başvuru e, aşamasına geçmiş oluyoruz. Evet. İlk olarak karşınıza gelen e, ekran sizin Arbis'ten daha önce bize bildirmiş olduğunuz bilgiler. E, lütfen bu bilgileri kontrol ediniz. E, düşüncenize göre eğer uyumsuzluk olması durumunda tekrar Arbis üzerinden güncelleyebilirsiniz bu bilgileri ve e, bir sonraki aşama olan e, proje yürütücüsü aşamasına geçiş yapmak için Arbis'ten çekilen bilgilerin doğruluğunu kabul etmeniz gerekiyor ve kaydet ve ilerle butonuna tıklamanız gerekiyor. Tıkladık. Evet, şimdi bu karşımıza gelen ekran şöyle önemli. Sizler bu programa başvuru yapabiliyorsanız bu şu anlama geliyor. Ya ARDEP, TEYDEP, BİDEP veya merkez ve enstitülerde yürütülen projelerin bir tanesinde görev aldığınızı düşünüyoruz. Dolayısıyla bu görev aldığınız projeyi bize bildirmeniz gerekiyor. Hemen alt tarafta iki tane butonumuz var. Bakın burada bir tanesi TÜBİTAK sisteminden proje bilgilerini getir ki bunlar ARDEP, TEYDEP, BİDEP projeleri için geçerli. Bir diğeri ise proje bilgilerini elle ekle e, sekmesi. Bu da TÜBİTAK enstitülerinde yürütülen projelere dair bilgilerin e, elle giriş yapabileceğiniz ekranını size gösterecek. Biz öncelikli olarak şu sekmeden başlayalım. Evet, tıkladığımızda e, görev aldığımız projenin yürütücü ve projesine dair bilgiler olacak. Burada aslında sizin yapmanız gereken yürütücü ve proje seçimini e, seçmiş olmanız, e, seçmeniz gerekiyor. Ardından e, bizde kayıtlı olan bilgileri size yansıtacağız ve siz bunların doğruluğuna bakacaksınız. Eğer doğruluğunda bir sorun olduğunu düşünüyorsanız lütfen proje yürütücünüzle irtibata geçiniz. Bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada iki tane proje yürütücümüz var. E, tabii ki şu anda sizlere göstermiş olduğum e, ekranlar test ekranları olduğu için e, burada yer alan e, isimler gerçek kişiler e, değildir, gerçek bilgiler değildir. Seçim yaptığım andan itibaren e, ilgili proje yürütücüsüne dair bir takım bilgiler geliyor. Şurada bakınız e, kıymetli bursiyerlerimiz, e, ben sisteme giriş yaptım ve bu işlemi yaptığımda bana bu projedeki bursiyer durumumu ve bu projeye katılma tarihimi gösterdi. Hala projede devam ettiğim için projeden ayrılma tarihim boş. Ee, eğer ayrılmış olsaydım o tarih zaten gelecekti. Ve kaydet diyorum. Ve e, kapat tıklayarak bu ekranı kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ömer Faruk Ursavaş'ın projesinde ben görev alıyordum ve o şu anda ekrana geldi. Ancak ben bu Şubat-Temmuz arasında bir projede daha görev almıştım. Ee, tekrar e, tıkladığımda o görev aldığım e, yürütücü ve proje bilgileri burada görüyorsunuz. Metin Demirsoy. Onu seçtiğimde o bilgiler de geldi. Bakın on iki sıfır bir iki bin yirmi iki e, ve projeden ayrılma tarihim. Lakin e, bir durum var burada. Bursiyerlik durumum belli değil. Ancak ben o esnada doktora öğrencisiydim. Onu da seçiyorum. Yani böyle e, durumlarla karşılaşırsanız veya böyle bir duruma sahipseniz lütfen bu işlemleri tamamlayınız. Tekrar kaydet diyorum ve ekranı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi iki projede şu anda ekrana düştü. E peki bundan sonra yapacak olduğum işlem ne? Bir sonraki adıma geçeceğim. Hemen alt tarafta kaydet ve ileri butonuna tıklıyorum. Tıkladığımda şimdi karşıma gelen ekran arkadaşlar yirmi iki elli programına has e, özellikleri barındıran ekran aslında. İşte burada siz performans girişinizi yapmış olacaksınız. Peki nasıl yapacağız ki daha önce çağrı duyurusunu, web sayfamızı okuduğunuzu düşünerek e, bunları söylüyorum. Gösterge başlık yazan kısımdan başlayacağız değerli bursiyerlerimiz. Bakın burada akademik başarı, Ar-Ge ve yenilik faaliyetlerine ilgi diye iki seçenek var ki bunların alt kırılımlarını da sizlerle duyurmuştuk. Bir tane daha vardı. O da proje yürütücüsünün sizin hakkınızda projedeki performansını e, puanlayacağı e, alandı. O da proje yürütücümüzün ekranında. Oraya siz herhangi bir şekilde göremiyor, müdahale edemiyorsunuz. Tamam. Öyleyse akademik başarılarımı girmeye başlayayım ben. Bakalım nelermiş bu akademik başarılarımız göstergeleri. İlgili menüye tıkladığımda daha öncesinden de size duyurduğumuz e, akademik başarılara ait göstergeler burada yer alıyor. E, hızlıca geçecek olursam örneğin Web of Science'da yayınlanmış bir makaleniz varsa onu seçiyor ve bir alt kırılıma geçiyoruz. Bu makalemizin hangi çeyrek dilimde veya Scopus'ta mı nerede taranıyorsa bu bilgiyi girmenizi isteyeceğiz. Çünkü bunlar e, puansal anlamda birbirinden farklılık gösteriyordu. Q bir dergilerde yer alan bir makalemin olduğunu e, beyan ediyorum ben ve e, bu makaleye ilişkin açıklamalar giriyorum. Örneğin bu makalenin E, linkini koyabilirsiniz, detay yazabilirsiniz. E, çok da uzun olmayacak şekilde bir takım bilgiler giriyorsunuz ki bu neden önemli arkadaşlar? E, buradan girmiş olduğunuz e, her bir veri yürütücüsüne, yürütücünüze gidecek, proje yürütücüsüne ve proje yürütücüsü bu performansları onaylayacak. Yani doğruluğunu, bir başka söylemle doğruluğunu onaylayacak. Dolayısıyla buraya alacağınız açıklamalar veya daha sonrasında yürütücünüze göstereceğiniz belgeler bu performansın ispatı niteliğindedir. Kaydet diyorum. Kaydet dediğimde bakınız hemen hızlıca performansım geldi. Puanımı da bana gösterdi. Bir tane daha ekleyelim. Bir tane de ne ekleyelim? Mesela bir tane bildiri ekleyelim. Seçiyorum. Uluslararası, ulusal bildiri olsun. Deneme iki diyelim. Deneme iki. Kaydet. Ee, bazı bursiyerlerimiz şunu düşünebilir. Ya ben bildirimi yüklemeyecek miyim? Makalem. Hayır arkadaşlar. Bu şekilde beyanlarda bulunuyorsunuz. Bundan sonraki kısımda yürütücümüz e, gerek duyduğu takdirde eğer açıklamalarınızı gereksiz, özür dilerim, yetersiz görürse bunları sizden isteyecektir. Evet, kaydet e, dediğimde bakın gösterge bilgisinin seçilmesi zorunludur. E, bu bilgiler boş geçilemiyor arkadaşlar. E, birkaç tane daha girelim. Mesela aynı göstergeden tekrar gireyim. Farklı bir makale. Deneme üç diyelim. Tekrar bir tane de kitapta bölüm girelim. Kitap girelim. Deneme dört diyelim. Evet. Çeşitli performanslar girdim buraya. Eğer bu kadarsa performansınız, burada artık yapacağınız işlem proje yürütücüsünün onayına gönder işlemi olacaktır. Ama e, bu işlemi yapmadan önce bazı hususlarla ilgili bilgilendirmeler yapmak istiyorum ben sizlere. Evet arkadaşlar, tabi burada e, pek çok bursiyerimiz bu ekrandan e, şu anda doktora üzerinden gidiyoruz. E, aynı şekilde doktora sonrası için de geçerli esasında. E, şu şekilde sorular olabiliyor. Projede yer aldığım süre içerisinde yapmış olduğum, e, göstermiş olduğum performanslar mı? Veyahut e, ben on yıl önce yapmış olduğum bir çalışmayı buraya giremem mi? Tüm akademik yaşantınızdaki göstergeleri biz istiyoruz burada. Yani varsa bu göstergelere ilişkin yapmış olduğunuz çalışmalar, bunları istiyoruz.
Ee, yine bir başka husus, bazı e, programlarımızda, e, örneğin başarı burslarımızda yirmi iki on bir programımızda yer alan bir bursiyerin aynı zamanda bir ARDEB projesinde görev alıyor oluşunu da biz e, değerlendirmiş ve ilan etmiştik. E, o bursiyerlerimizin sadece projede yer alıyor olması performans programından e, destek alacağını söylemiştik ama bu sadece yeterli değil arkadaşlar. O bursiyerlerimiz de bu performans kriterlerini mutlaka bize e, bildirmesi gerekiyor. Biz bursiyerlerimizin e, akademik yaşantılarında göstermiş olduğu performansları takip edeceğiz. Bu açıdan bizim için oldukça önemli. Ve e, bunları belirtmeyen bursiyerlerimiz için e, açıkçası sistemin e, bir sonraki aşamaya geçmesi güç olacaktır ve kendileriyle e, mutlaka irtibata geçeceğiz. Devam edecek olursak Ar-Ge ve yenilik faaliyetlerine ilgi vardı. E, yine buradan bir alt gösterge e, seçtiğimizde TÜBİTAK destekli bir projede görev alma diyebileceğiniz gibi, e, yani burada TÜBİTAK dışındaki ulusal fonlayıcı kuruluşlar tarafından desteklenen projelerde görev alma veya yarışmalara katılma. Örneğin bir Teknofest e, bunlardan bir tanesi varsa arkadaşlar burada danışman ya da yarışmacı olarak kendinizi belirtip e, örneğin Teknofest iki bin yirmide e, X X X isimli proje ile başvuruda bulunmuştum gibi bir metin yazıp kaydedebilirsiniz. Kaydettiğinizde bu da gördüğünüz gibi buraya eklenmiş olacaktır. Evet, ben tek tek göstergelere ilişkin örnekler yapmayacağım ama tekrar ediyorum. Ekranda gördüğünüz üzere göstergeyi seçiyorsunuz. Gösterge ile ilgili bir açıklama yapıyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Sonrasında proje yürütücünüz e, bu faaliyeti denetleyecek. Unutmayın. Yani e, ister makale olsun, ister bir kitap bölümünüz olsun, e, bu gösterge neyse proje yürütücünüz bunları e, sorgulama hakkına sahiptir. Mutlaka da bu performansın gerçekleşip gerçekleşmediğini e, sorgulayacaktır diyorum. Tekrar yukarıdaki kişisel bilgiler, proje yürütücüsü, performans ve onay e, kutularına baktığımda e, son olarak bir onay sekmemiz var. Oraya da geleceğim ama e, daha öncesinde e, buradan kaydet ve ileri diyeceğim. Bakın şu anda onayla pasif durumda çünkü e, bunlar onaylanmamış.
E, geriye doğru geldiğimde artı proje yürütücüsünün onayına da gönderilmemiş. Birazdan bu işlemi yapacağız. E, bakıyorum şöyle bir yapmış olduğumuz eksik bir şey var mı diye. Henüz yok. E, evet, burada baş, bahsetmiştim ama o ekranı da göstereyim. Zaten göreceksiniz. E, ARDEB, TEYDEB dışındaki bir projeden geliyorsanız burada proje yürütücüsünün adını yazdığınızda e, TÜBİTAK I D'sinden dökülecektir o isimler. E, doğru ismi seçip ilgili proje no adı ve bilgileri buraya girip kaydettiğinizde aynen e, burada görmüş olduğunuz gibi e, ilgili proje yürütücüsünün projesine dair bilgiler ve sizin o projede yer alma durumunuza dair bilgiler de burada gözükecektir. Evet, ekranlar arasında gezdik arkadaşlar. E, bursiyerlerimiz e, sıklıkla yaptığı bir hata, e, diğer başvuru ekranlarından da onay aşamalar arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka proje yürütücüsünün onayına gönder diyoruz. Çünkü e, size vermiş olduğumuz süre içerisinde bu proje yürütücüsünün onayına gitmez ise ne olur? Projeniz onaylanmaz ve başvurunuz yapılmamış olur. Hocam ben iki tane projede yer almıştım. Hangisine gidecek, ne olacak e, gibi bir endişeye de sahip olabilirsiniz. Sistemin çalışma mantığı şu. En son hangi projede e, görev almışsanız o projenin e, yürütücüsüne gidecek bu performansların onaylanması. Evet, proje yürütücüsünün onayına gönder diyorum. Ve şu anda gördüğünüz gibi yürütücü kontrol aşamasında şeklinde değişti. Evet, tekrar onay aşamasına geldiğimde arkadaşlar görüyorsunuz herhangi bir onay hala yapamıyorum. Ee, birazdan e, yürütücü bu projeleri onayladığında e, tekrar ekranınızın aktif olduğunu göreceksiniz. Evet, e, bundan sonraki aşamada e, esasında bursiyerlerimizin yapacak olduğu işlemlerin tamamlandığını, yani son bir işlemi var, onu bahsetmiştim, tekrar döneceğiz. Şimdi bu girilen performansların e, proje yürütücülerine nasıl ulaştığını ve onların yapacak olduğu e, işlemlerden bahsedeceğim. E, bunu tek bir video üzerinden e, göstermemdeki sebep aslında birbiriyle ilintili işlemler. E, her iki tarafında bu işlemleri e, görebilmesi adınaydı. Hatırlarsanız ben bursiyer olarak iki projede yer almıştım ve e, bu proje yürütücüleri benimle ilgili bir, bir defa e, proje performansımı her ikisi de onaylayacak, puanlayacak. Çünkü ben e, Bir projede bir ay görev alıp sonra başka bir projeye gidebilirim. E, gitmiş olduğum diğer projedeki yürütücü o performansımı, ilk baştaki projedeki yürütücü de o performansımı onaylayacak. Bir, bu işlem var. Bir de e, proje performansı dışında hani Ar-Ge ve yenilik faaliyetleri, akademik başarılarında girmiştik ya, bir de bunların onaylanması gerekiyor. Bu ise en son projede görev, e, en son görev yapılan projedeki proje yürütücüsüne dair e, bilgilerin onaylanmasıydı. Şimdi e, hatırlarsanız Ömer Faruk Ursavaş ve e, Metin Demirsoy diye iki tane proje yürütücüsü vardı. İki proje yürütücüsüyle çalışmıştım ben. E, şimdi Metin Demirsoy olarak sisteme giriş yaptım ve az önce e, yapmış olduğum başvuru e, benim, yani Metin Demirsoy olarak benim ekranıma düştü. Birden fazla bursiyer varsa onlar da düşecekler. E, kıymetli bursiyerlerim. E, özür dilerim e, yürütücülerim. Başvuruya git dediğim andan itibaren artık e, Bayram isimli bursiyerin başvurusuna git geçmiş oluyorum ve değerlendirmeyi başlat diyorum. Bakınız burada Bayram'ın bana e, ilettiği bilgileri görüyorum. E, birinci ayla üçüncü ay arasında benim projemde görev yapmış. İşte Metin e, hocanın yapacağı işlem de şu aralıktaki neyi? Projede gösterdiği performansı puanlaması. Ee, yine programı e, incelediyseniz bir hatırlayacaksınızdır. E, buradaki performans puanı sıfır otuz arasında e, bir puanla derecelendirilecek ve ben yirmi beş yazıyorum buraya performans puanına. E, burada performans açıklamasına deneme iki yazıyorum. Bakınız şuradaki göstergelere ilişkin Metin Hoca'nın yapacağı bir işlem yok. Demek ki Ömer Faruk e, isimli proje yürütücüsündeki ekranda bunu göreceğiz. Önce puanı ver diyorum. Puanını verdim. E, ardından da değerlendirmeyi tamamla diyorum. Ve birden fazla e, projede görev yapmışsanız ilk proje yürütücünüzün yapacağı işlemler e, aslında bu kadar. Şimdi ikinci proje yürütücümüzün ekranına geçelim. Bakalım onda ne tür işlevler var. E, tahmin ediyorum ki esasında şimdi gösterecek olduğum ekranda daha çok e, yürütücülerimiz işlev yapacaktır. Yani şunu demek istiyorum. Bir bursiyerin e, altı ay boyunca bir projede görev aldığı aldığının sayısının daha fazla olduğunu düşünerek bu bilgiyi verdim.
Evet, e, ikinci yürütücümüz olan Ömer Faruk Ursavaş'ın ekranına geldiğimde bakınız aynı bursiyer o ekrana da düşmüş durumda. E, ikinci yürütücümüz de ekrana gidiyor. Ve burada bakınız on beş sıfır dört iki bin yirmi ikiden itibaren e, Temmuz ayına kadar olan performansını ben otuz olarak giriyorum. Deneme yedi diyelim. Puan ver diyorum. Ama işlemim devam ediyor. Kıymetli yürütücüm. Ee, bakınız burada yürütücü kontrol aşamasında görüyor musunuz? Ee, henüz e, bir değişiklik yok. Çünkü bunları kontrol edecek olan son projesinde yer alan yürütücü. Bir işlem yapalım. Evet diyorum. Değerlendirme onaylandı veya revizyon isteyebilirsiniz. Kapat diyorum. Bu esnada e, onaylandı diyorum. Hemen bir ekran değiştirelim. E, bursiyerimizin ekranına geldiğimizde bakınız onaylandı. Bursiyerimiz de e, bunları adım adım takip edebilecektir. Tekrar e, ekran değişikliği yapacağım. Ve e, bunları teker teker şimdi onaylandı diyorum. Tabi burada e, onaylanmadı diyebilirsiniz. Ek bilgi isteyebilirsiniz. Bu performansını bana göster diyebilirsiniz. Yürü, yürütücü bunları e, buraya e, girdikten sonra ilgili e, onaylandı, kaydet. Şöyle bir tane örnek yapalım. <clears throat> Revizyon, katılım belgesi gerekli yazıyorum ve kaydet diyorum. Kapat diyorum. Revizyonda bakalım ekranımıza sayfayı yenilediğimizde görüyorsunuz revizyon geldi ve ben de buna tıkladığımda katılım belgesi gerekli diyor. Şuraya eklendi diyorum. Verdiğimizi düşünelim. Güncelle dediğimizde tekrar ilgili yürütücü ekranımıza gitti. Tekrar burayı yenilediğimizde kontrole düştü ve onaylıyorum artık.
Ben e, yürütücülerimizin bu tarz işlevlere aşina olduğunu düşünüyorum. Gerek e, üniversitelerdeki öğrenci bilgi sistemleri veya farklı bilgi iletişim sistemleri üzerinden e, buna benzer pek çok işlevleri e, daha önce yaptıklarını düşünüyorum. O yüzden onlar için zor olmayacaktır. Ve böylece e, artık e, bursiyerim için yapacağım işlev kalmadı. Değerlendirmeyi tamamla diyorum. Ve değerlendirmeyi tamamlamış oldum. Evet, e, tekrar bursiyerlerimizin ekranına dönecek olursam, şimdi bu işlemlerin her biri yapıldığında, yani e, siz performanslarınızı girip gönder dediğinizde ayrıca e, yürütücülerimize de elektronik posta olarak da iletiliyor bunlar. Yani kendileri e, bu süre zarfı içerisinde e-postalarını incelediklerinde e, sizlerden gelen e, bilgilerin uyarılarını da görmüş olacaklar. Bakalım neler oldu bursiyer olarak bizim ekranımda. Proje yürütücüsüne ekranına baktığımda her iki proje yürütücüsü de benimle ilgili kanaatini bildirmiş oldu. Performans kriterlerine bakıyorum. Evet, onaylandılar. Ve son olarak onaya geliyorum artık. Ve artık onayla işlemini yapacağım. Evet, tamam dedim. Gördüğünüz gibi aşağıdaki linki kullanarak başvuru formunu indirebilirsiniz. Ee, şu anda görmüş olduğunuz form üretilmiş oldu. Burada e, sizlerin girmiş olduğunuz performansların e, kriter bazlı performansı ve sizin aldığınız puanları gösteriyor. E, dolayısıyla e, hangi projeden de e, ne kadar süreyle çalıştığınız, görev yaptığınız ve size verilen e, proje performans puanlarını da görebileceksiniz. Sonrasında proje yürütücüsü e, imzaladığı andan itibaren zaten e, ve bursiyerimiz de imzaladığı andan itibaren e, artık e, Bilim İnsanı Destek Programları Başkanlığı'nın rutin sürecine girmiş olacaksınız ve puanınızın karşılığında o size web sayfasında, duyurularımızda, sosyal medyalarda da yayınlamış olduğumuz her bir kriterin karşılığında, yani her bir kriterden alınan puan karşılığında ne kadar burs alacağınızı belirttiğimiz çizelgeler vardı. O çizelgeye göre bursunuzu toplu olarak almış olacaksınız. Evet, değerli bursiyerlerimiz, kıymetli yürütücülerimiz, yirmi iki elli programının tüm doktora ve doktora sonrası araştırmacılarımıza ve görev yaptıkları proje yürütücülerine Daha e, ufku açık araştırmalar yapmalarını olanak sağlayacağını düşünerek e, ben sizlere teşekkür ediyorum. E, İlgili programımızın e, görevli uzmanları da sizlere bu süreç içerisinde yardımcı olacaktır. İletişimlerimiz zaten ilgili web sayfasında yer almaktadır. Ümit ediyorum ki bu video ile birlikte hem yürütücülerimiz hem bursiyerlerimiz başvurularını rahatlıkla yapmış olacaklar. Hepinize iyi günler diliyorum.